Şu anda ne hale geldiğini görüyorsunuz.
Fare ölüsü, köpek ölüsü, her şey burada. Çoluk çocuğumuzu dışarıya çıkartamıyoruz ya. Çöplüğün dibinde insanlar yaşıyor.
Tedbirleri var mı? Yok. Attıkları bir adım var mı? Yok.
Bak şunun içine bakın, bakın, bakın. Bak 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 pislik, bak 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 akana bakın akana. Belediye başkanı buradan sana gelsin bunlar bak.
Çöp dağları yükselmeye başladı.
Bakın buradan Büyükşehir Belediyesi'ne seslenmek istiyorum. İşinizi hakkıyla yapın. Yapamıyorsanız bırakın başkası yapar yani.
Ya sen belediye başkanı değil misin?
Buradan Alinur arkadaşa seslenmek istiyorum. Buyurun başkanım, o pislikler sana gelsin.
Bu çöpler niye temizlenmiyor?
Osman Gazi Belediye Başkanı de geçiniyorlar. Alın buyurun.
Bu çöpler niye kaldırılmıyor?
Buyurun. Çöp, pislik, her şey burada. Hepinize oy vermiş insanlar yaşıyor burada yani sonuçta. Ne diyeyim ya, oy verenlere artık buradan sesleniyorum. Ha buyurun, oyunuzu burada kullanın. Buyurun kullanın oyunuzu buyurun. Alemdar Mahallesi çöplükten geçilmiyor buyurun. Bak belediye başkanı buradan size gelsin bunlar bakın. Bakın ne var içinde ne madde olduğunu belli değil yani buyurun. Buyurun yani. Artık buramıza kadar geldi yani.